Bakalım ya, eşin telefon hattındaymış şu anda. Zeliha merhabalar.
Merhaba Didem Hanım.
Ya Zeliha'cığım şimdi Ramazan senin eşin değil mi?
Evet.
Resmi nikahlı eşin.
Evet.
Sen neden evi terk ettin gittin?
Resmi nikah eşim.
Aldattığını düşünüyor. Neredesin? Yani hatta bayağı ona altın klozet istemişsin ondan falan. Yani tabii bunu mecazi olarak söyledim. Ben anlıyorum da şey olarak yani bu kadar güçlü müsün demek istemişsin. Sen neden bıraktın Ramazan'ı? Niçin terk ettin?
Aldatma konusu yok. Onun sadece söylediği laflardan, ettiği hakaretten dolayı gittim ben.
Hiçbir hakaret etmedim. Şahitlerim vardır.
Ne hakaret etti? Yani ne dedi?
Ben de muhatap olmak istemiyorum.
Ne hakaret etti? Ne yaptı sana?
Ve ben ondan...
Sen şeyle mi konuşuyorsun Zeliha'cığım? Bir şey rica edeceğim. Sen şu anda hoparlörü mü açtın?
Yok hayır.
Sesin bir eko yapıyor.
Yok hayır.
Tamam şimdi bak daha güzel geliyor sesin. Sen bana açık ve net bir şekilde söyler misin? Sen harbi bir kız mısın? Gitmişsin Ramazan'ı da gördüğünde seni seviyorum. Biz sevgili olalım demişsin. Bana söyler misin neden Ramazan'ı terk ettin?
Söylediği laflardan ve hani diyor ya Arif Bey'le birlikte falan altın klozet istiyor diye.
Hı hı. Evet.
Öyle bir durum da yok. Ben başka bir şehirde söylemek istemiyorum.
Var. Kamera kayıtlarını çıkartabilirler o kafeteryadan.
Evet.
Susar mısın? Sen de muhatap olmak istemiyorum.
Olur mu?
Ve ben o söylediği laflardan dolayı gittim. Ben kaç defa ona
Kaç kez şans verdin Zeliha?
bayağı verdim. Bir 5-6 kez şans verdim.
Abla bir de şunu sorabilir misin? Ben kendimin ne kadar hatasını affetmişim onu sor.
Kaç hatasını abi? Bayağı hatanı affetmiş. Hatadan kastımız ne? Ne hatadan kastımız ne?
Kendisi iyi biliyor abla.
Tamam, bayağı hataların olmuş ama ona rağmen Ramazan seni affetmiş.
Hata olmadı. Ve sürekli bu olay vardı 3 ay boyunca tartışmamız.
Bağlanacak olan kişiler var, sıkıntı yok.
Ya Zeliha Hanım, Zeliha'cığım anladığım kadarıyla sen o sırada tabii mutsuz olduğun için, çünkü aldatan ya da evden giden kadınlar öyle bir gerekçe söyledikleri için söylüyorum, tırnak içinde onayladığım için bunu söylemiyorum. Anladığım kadarıyla Ramazan'la mutsuz olduğunu düşünerek o sırada başka erkeklerle yazışıyorsun. Herhalde Ramazan da onu yakalıyor.
Yok hayır, yatma falan yok.
Affetmekle ben onu anlıyorum. Başka ne anlayacağım yani? Doğru mu?
Yatma falan yoktu. Zaten ben avukatıma verdim. Avukatım da aradı, hatta ulaşmak için de.
Hayır, buraya gelecek, boşanacağız abla. Ben avukatla uğraşmıyorum.
Peki sen patron Arif'le neden gittin yanına? Ramazan'ın? Arif'le.
Arif Bey'le gitmedim. Arif Bey'in de yanında değilim. Ben başka şehirde yaşıyorum,
Hayır.
Arif ama Ramazan Arif'le geldi mi gelmedi mi?
çalışıyorum.
Geldi abla.
Bak o Arif'le geldi diyor.
Onun tehdidi olduğu için ben de Arif Bey'le sadece aracı olmak istedim.
Benim tehditim olmadı. Benim şahitlerim var diyorum.
Aracı olsun diye.
Peki özür dilerim Zeliha'cığım, yani bir akraban, bir büyüğün, annen ya da ne bileyim birileri yok mu? Neden Arif'le gittin görüşmeye? Özür dilerim ama saçma yani. Aranda bir ilişki bir şey yoksa, samimiyetin yoksa, bir diyaloğun yoksa, muhabbetin yoksa çağırmazsın ki sen Arif'i. Niye çağırdın yanına?
Neden?
Çünkü ailemle de aramı bozduğu için hiçbiriyle konuşmuyorum.
Ben kimsenin arasını bozmadım.
Ya anladım da sonuçta bir
Ya abla oraya gideceğine annesinin evine gidebilirdi. Bir akrabası oraya da gidebilirdi.
Gidecek bir yerim de yok.
Arif'in yanına mı gittin sen Ramazan'ı terk edince?
Hayır, Arif Bey'in yanında değilim.
Ya hayır, ilk terk ettiğinde, evden ayrıldığında
Yok hayır, başka bir şey. Osmaniye'ye gittim. Osmaniye'de bir gün kaldım, başka bir şehre gittim.
kimin yanında kaldın? Normalde Antep'teymişsin. Osmaniye'de kimin yanında kaldın? Akrabaların var mı ki orada senin?
Yok hayır.
Tamam, nerede kaldın? Osmaniye'de kimin yanında kaldın? Kim sana sahip çıktı?
Otogarda kaldım.
Otogarda kaldın.
Yalan.
Evet.
Peki görüşmeye Arif Bey'i götürdüğünü şimdi kabul ediyorsun.
İnanmıyorum ben.
Arif Bey görüşmeye hadi sen çağırdın. Arif niye geldi?
Aracı olsun istedim.
Neden ama bir tanem ya?
Buluşmak için.
Kocanla görüşmeye gidiyorsun. Patronun yanında götürüyorsun.
Peki neden tehditte bulundu buluşmak için?
Ya o zaman buluşmayacaksın, emniyete gideceksin, beni tehdit etti diyeceksin. Ha sen ne?
Diyebilirdi abla
Çünkü sen orada sanki, sen orada bir de orada evden bir fotoğraf atmışsın, bir erkekle beraber fotoğrafını atmışsın Ramazan'a. Bak Ramazan seni hala çok seviyor, ilk aşkıymışsın yani.
Sevdiğine inanmıyorum. Gerçekten sevdiğine inanmıyorum. Dönmek isteseydim dönerdim.
Öte yandan Zeliha'cığım yani
O bütün hakaretlerinden yani
ben hiç hakaret etmedim kendisi. Bir dediğini etmedim. Şahitlerim de var.
bak Arif'le gitmişsin oraya, gittikten sonra da bir de yani Arif'in yanında Ramazan'ı ezmişsin onun iddiasına göre. Demişsin ki bana altından klozet, lavabo alabilir misin sen demişsin.
Abla kafeteryaya söylerim gider
Bunu neden
hayır.
kamera kayıtlarına
Bu
kamera
bulursunuz.
lafı ben kullanmadım.
kullanmadım böyle bir şeyi.
Kullanmam da.
Kullandın.
Söyle o zaman, konuş karınla.
Kullandın.
Ne dedi tam olarak, belki hatırlamıyor.
Hatırlıyordur abla, hatırlıyordur.
Hı?
Hatırlıyor.
Ben senin gibi unutkan değilim. Söylediğim lafları biliyorum.
Yani Arif Bey,
Sen bana ettiğin hakaretleri bir hatırla, ondan sonra konuş benimle.
tamam ben de senin hatalarını diyorum bak. Ben sana hataların yüzünden vurdum mu hiçbir zaman?
Ya sen telefonda birileriyle görüşüyormuşsun. Onu söylüyorsun değil mi anladığım kadar hata.
Ben telefonda şifre koydum, telefonu bile kaçtırmıyordum ya.
Biliyordun şifrelerimi, kusura bakma da.
Hiç de bile.
Hepsini biliyordun.
Sen Ramazan sen
Hayır. En son günler şifreni kaldır.
İstediğin gibi de bakabiliyordun.
barışmak istiyor musun? O zaman eşini ikna eder misin? Konuş bakayım.
Barışmayacaksa abla gelsin burada boşanalım.
Sen seviyor musun, sevmiyor musun ya? Önce onu söyle.
Abla beni suçlayacak biliyorum. Benim şahitlerim de var. Sıkıntı yok.
Ben seni niye suçluyum?
Bağlansınlar yani şu anda. Onlar da izliyor.
Nasıl?
O kadar şeyine rağmen ben o kadar lafını hiç söylemiyorum, farkında mısın? Ne dediğin, ne yaptın?
Tamam söylemiyorsan gel.
Bundan sonra seninle avukatım ilgilenecek, tamam?
Sen eve dönmek istemiyor musun?
Hayır.
Yok hayır Didem Hanım.
Arif'i...
Çekişmeli açacağım ben sana.
Dönmek istemiyorum.
Kafanı takma.
Bir dakika, Arif evli mi?
Ya bilmiyorum, bilgim yok.
Bilgin yok. Ben her şeyi biliyorum.
Peki Zeliha'cığım sen bir erkekle birlikte fotoğrafını Ramazan'a...
Hayır abla. O Arif'in orada.
Ha, şu an Arif'in yanında mı?
Çünkü ben görüştüm o günden. 3 kereden görüştüm.
Hı.
Arif Bey'e dedim ki içerileri bir göster dedim.
Hı hı.
Göstermedi. WhatsApp'tan geri kapattı.
8 tane dairesi var. Hangi dairede olduğunu bilmiyorum.
Ben birinin yanında değilim, anladın mı? Yanında değilim.
Emin.
Artık insanları suçlamayı da bırak bence.
Hayır oradasın.
8 dairesi Arif'in 8 tane dairesinden birinde kalıyormuşsun.
Git bir dön kendine bak. Yok hayır Didem Hanım.
Hı?
Tamam.
Ya bu adam kötü söz söyledi. Ne yaptı? Sana şiddet uyguladı mı?
Şiddet uygulamadım hiçbir zaman yani.
Uyguladı mı, uygulamadı mı?
Gitti.
Ya hakaretler etmişsin.
Öyle demedim bak. Dedim ki nikahımın altında dedim. Onunla bununla kalma dedim.
Ayrılmaya bunlar yetmiyor mu acaba Didem Hanım?
Sadece dedim bu oldu. O da ters anlamış.
Yani şöyle söylediği sözler çok kötü sözler ve söylememesi gereken sözler kesinlikle. Ama o sırada sen de Arif'in yanında mısın ve Arif'le ya da başka bir erkekle fotoğrafını Ramazan'a göndererek senin de suçun yok mu bir anlamda sevgili Zeliha'cığım? Ha?
Ben kimsenin yanında değilim ve
O fotoğrafı, ben o fotoğrafa bakamadım. Bakacağım ama bakabilecek bir fotoğraf mıyım bilmiyorum yani. Bazen her fotoğrafa bakmıyorum, istemiyorum arkadaşlar diyorum. Ben her şeyi görmek zorunda değilim çünkü.
Ha bir de beni tehdit ettiler yani. Tehdit de var ortada ablam.
Kim kimi tehdit ediyor?
O taraftan.
Kimse Arif mi tehdit ediyor?
ben kimsenin yanında değilim, anladın mı? Tehdit de edilmiyorum.
Sen de oradasın, ben biliyorum seni.
İstediğin gibi düşün. Bence bir sen iki olarak doktora git.
Ha niye doktora?
O psikolojikmen tedavi gör.
Hasbinallah ya bismillah.
Niye bir psikolojik rahatsızlığı mı var?
Yok ablam benim hiçbir sıkıntım yok.
Gayet
Benim diyorum ya ev sahibime sorun. Bağlayın isterseniz.
sana bir şiddet oldu mu?
Numarasını verdim ben.
Sana psikolojik şiddet dışında fiziksel bir şiddet uyguladı mı?
Yok hayır.
Sen niye peki kendin evlenme teklif etmişsin? Ben pardon senden hoşlanıyorum demişsin, dedi mi demedin mi?
Evet, ilk başta böyle bir durum yaşanacağını bilmediğim için sevdiğimi itiraf etmiştim.
Tamam şöyle yapalım Zeliha'cığım. Ekibim seninle bir konuşsun. Anladığım kadarıyla bazı şeyleri burada söylemiyorsun. Bir onunla konuşalım, seninle de konuşalım.
O korktuğu bir şey var abla.
Korktuğu bir şey varsa biz kendisiyle konuşalım arkadaşlar. Biz Zeliha ile konuşur musun?
Riskli de olabilir.
Ramazancığım seni de dinlendireyim ben dışarıda. O sırada bize konuşalım eşinle.
Tamam. Evet tamam.
Belki senin de tam her şeyi açık açık anlat ki sana yardımcı olalım. Gözünü seveyim ya. Bana açık davran ki ben her şeyi daha rahat yapayım.
Abla ya ben ev sahibim arasın.
Ha.
Benim ne biçim insan olduğumu yani.
Tamam araştıracağız. Seni dinlendireyim.
Ev sahibim var bak, arkadaşlarım var.
Aha.
Araştırın.
Tamam konuşacağız.
Çevremi araştırın yani.
Tamam elimizden geleni yapacağız, konuşacağız.